Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz haftanın ilk günü etkinliklere baktığımız, derbi sonuçlarını aldığımız ve ödülleri topladığımız güzel bir video olacak. Hemen şöyle bakalım. Bugün yine Çarkıfelek etkinliğimiz var. Çarkıfelek'te hediye çekleriyle dolu 4 bölme olacakmış. Onu gösteriyor burada. Bingo derbisi gelecekmiş. Aa, çok iyi. Yeni bir görev etkinliği gelecekmiş. Bir de şu dünya etkinliği gelecekmiş. Yemli balık tutma mevsimi. Burada yine böyle kişisel hedefler olacak. Onlara böyle aşama aşama ulaştıkça farklı hediyeler veriyor olacak. Büyük ödül olarak da 10 tane elmas veriyor. 10 elmas az bence ama yine de iş görür. Hemen şuradan çarkıfeleğimizi çevirelim. Sonrasında derbi ödüllerimizi toplayalım. 5 tane pankek geldi. Güzel bence yani. Şuradaki şunları toplayalım. Hemen bakalım, bu hafta çoğu arkadaşımız 9'da 9 yapmıştı diye hatırlıyorum. Hemen şuradan size de göstereyim. Görüyorsunuz bazı arkadaşlarımız, yani bir arkadaşımız böyle bir tane de elmasla satın alarak 10 yapmış. Diğer herkes 9'da 9 tamamladılar. Bir iki arkadaşımızda böyle bir eksiklik görüyorum sadece. Onların da yoğunluğu olduğunu ve elinden geleni yaptıklarını da biliyorum. Onun için 9. olmuşuz sanırım. 9'la bitirmişiz. Çok ilginç. Biz burada 2 tane tavşan yakalamışız. 3. sıradaydık veya 4. sıradaydık diye hatırlıyorum şurada. Önce bir ödüllerimizi alalım. Şuradan bir genişletme izni alalım. Buradan tom alalım. Ama tom ne tomu? Daha az uyuyan tom. Bizim tomlarımız var aslında elimizde. Şöyle şuradan göstereyim güçlendirici olarak. Şöyle 3 tane güçlendirici kartımız var. Daha az uyuyan tom etkinleştirdiğimizde bu daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Onun için bunu seçeceğim. Şuradan hemen ördek tüyü. Buradan tapu alalım. Şuradan tokmak mı alsak, bu mu alsak? Bu ne acaba? Dekora benziyor ama yani çok bilemedim ne dekor olduğunu. Buradan tokmak alabiliriz diye düşünüyorum. Önce şuralara bir bakayım. Şunlarda direkt bant alacağım. Buradan çivi alalım. Burada civata alalım. Şurada genişletme izni alsak mı yoksa civata mı alsak? Burada civata aldık. Burada genişletme izni alalım. Burada da vida alalım bence. Tokmak. Aslında tokmağa da ihtiyacım var ama hangisi karar veremedim. Bu ikisinden birini alsam güzel olur diye düşünüyorum. Ya tokmak ya da vida. Tokmak mı vida mı? O piti piti mi yapsam? <laughs> Neyse vida alalım. 10 tane ödül toplayacağız. 2 tanesi tavşan ödülüydü. Hafta bakalım çöpe atılan görev, oyuncu vesaire bu gibi şeyler burada çıkıyor.
Puan analizi hemen böyle. Ligden düşmedik sanırım. Düştük mü acaba? Yani düşmedik diye tahmin ediyorum. 9. olarak nasıl bitirdik ya? Biz burada yani 3.'üydük, 4.'üydük. Nasıl 9'a düştük? Çok ilginç ya. Nasıl 4 olduk? <laughs> Neyse, bunu mahalle arkadaşlarımla değerlendireceğim. Bingo derbisi gelecek. Bingo derbisi de böyle tahta üzerinde. Neyse, bunu yarın zaten videoda tekrar anlatırım. Şu an görünmüyorken anlatmak birazcık zor olacak. Buradan günlük şapka ödüllerinizi almayı unutmayın. Ben hemen böyle hızlıca gösterdim geçtim. Şuradan bunu tamamlayalım. Bugün son zaten. Bunu tamamlayınca şuradaki büyük ödülleri almış olacağız. Şu üçünü. Hemen onları alıp şey yapmak istiyorum. Katalogdaki ürünlerden eksiklerim var. Onları almak istiyorum. Şuradan şunu vereceğiz. Verelim. Bakalım. Buradan bunu verelim. Bunu verelim. Bu eksikmiş. Aa. Ay, eksik geldi ya ürünlerimiz. Yani bu tammış. Bunu verelim. Reçelimiz var zaten. Soya sosu da var. Bunu verelim. Soya sosu aslında yüksek olması gerekiyor kurdelesi. Düşük mesela kurdele sayısı. 20'lerde yani düşük. En yükseği şu 92. Bundan bir tane daha var mı acaba? Üretimde yok. Ben üretime koyayım. Ben onu bugün tamamlayayım. Aa, şu an tamamlayamayız ama ben şu an videodayken tamamlamak istiyorum. 1 saat 2 dakika bayağı uzun sürecekmiş. Nasıl yapalım? Şimdi bir ahududu bulalım. Şuradaki ahududu çalılarımızdan toplayalım ahudutlarını. Şuradan hemen bunu verelim. 12 tane istiyor. Yerel panayır için pul alındı. Bugünü tamamlamış olduk. Aa, bütün ödülleri aldık galiba. Bunları aldık mı? Geldi mi bunlar? Kaçırdım ya, göremedim. Bonus oynayalım. <laughs> Bir tane daha açalım mı? 3 tane. Tamam, açtık. Oh, şuradan şeker ve bal mumu alsak. Şuradan bir bal mumu. Uf ya, <laughs> alsaydık çok güzel olurdu bal mumu. Bunlar da iyiydi yani. Güzeldi. Tekrar bir kere daha oynuyorum. Bakalım iyi bir şey gelecek mi? Şunu açalım. Gerçekten şans yok ya. Şansımız iyi gitmiyor yani bu tür şeylerde. Tamam, bunu tamamlayalım. 900'e tamamlayınca mı veriyordu acaba o ödülü ya? Ben onu aldık mı şunları? Onları Aa, niye şuradan bakmıyorum ki? Almışız ya. Evet bak bu gelmiş. Bunlar da dükkan tekliflerinde gelecekmiş. Bunları da dükkan tekliflerinden alarak burayı tamamlayabilirsiniz. Biz sanırım burayı hani dükkan tekliflerinden bir şey almadığımız için tamamlayamayacağız. Ama şu var. Bu. Bu ikisini şimdi alacağız. Kodes'le bir de bu Vahşi Batı dansçısı var. Bu ikisi etkinlik kataloğunda var şu an. Bunları tamamladığımızda şu 25 elması alacağız. Onun için öncelikle şurayı tamamlayalım. Sonra bunu alalım.
Şuradan hemen şu pamuklu kumaşı alalım, bunu verelim. Ondan sonrasında şurayı bir 900 yapsak, 900'deki şeyi alsak, ödülleri, şunu alsak çok güzel olacak. Bu da var. Umarım böyle hep elimde olanlar dedim, gelmedi. <laughs> Bundan üretimde var mıymış? Şurada pamuklu gömlek koymuşuz üretime. Nasıl yapalım? Aa, marulumuz vardır bizim. Şuradan tarladan toplayalım. Seviye eşiğine ulaştık. 84'ün ilk çeyreğine ulaştık. Tamam, burada marulumuz var. Evet. Buradan devam edebiliriz. Şimdi bu sefer de bu yok. Yani bir yerden eksiğimiz oluyor. Bunları tamamlamam gerekiyor ki benim buradaki 900'ü alabilmem için. Şuradan bakayım, sen ne istiyorsun? Şu ürünlerimizi bir toplayalım. Yani buradan ama eksik olan ürünlerden birisi burada yok. Şu pastırmalı omlet mesela burada yok şu an üretimde. Şöyle üretilmiş ürünleri toplayalım. Ama bakalım faydası olacak mı olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü onlardan hiçbirisi burada üretimde değiller. Hemen onları tamamlamam gerekiyor. Diğer hesabımdan almam gerekiyor yani. <clears throat> Hemen alıp geleceğim. Şöyle bir şunları tamamlayalım. Burada da bunu neyle değiştirelim? Neyle değiştirelim? Daha az olan bir şeyle. Şununla değiştirebiliriz bence. Çünkü bunun %25'lik iki tane var. Biri 4 saatlik, biri 6 saatlik. Bu 4 saatlik. Bundan iki tane var zaten. Bunu değiştirelim. Diğeri 5 yıldızlı çünkü zaten daha faydası olacak. Şimdi benim pastırmalı omlet almam gerekiyor. Şundan almam gerekiyor gibi böyle birkaç eksiğim var. Hemen bunları tamamlayıp şöyle geleceğim. Bir saniye bekleyelim lütfen. Evet, ben şimdi eksiklerimi aldım ve geldim. Hemen bunu tamamlıyorum. Şunu tamamlıyorum. 900'e ulaştık şu an zaten. Evet, müthiş. Bu şeyi, etkinliği tamamlamış olduk. Şurada bir tane sadece şu 900'ü almamışım. Burada da ben tamamladım zannedip aslında bıraktım. Yani 500'ü tamamlayıp bırakmışım ama 900'de de gelmeyi unutmuşum. O gün böyle bir eksiklik olmuş. Bu ödüllerimizi de aldık zaten. Şuradan bakalım bu nasıl bir şeymiş. Surf arkadaşları. Şöyle keçi, domuz ve inek birlikte böyle sörf tahtası taşıyorlar. Hemen bunu kaldıralım. <laughs> Öyle çok da şey değil. Dekor olarak kullanmak için bir yerlerde kullanılabilir. Şu kodes var. Bunu da çok kullanacağımı zannetmiyorum ama almak gerektiği için alıyorum şu an sadece. Şuradaki tomu alıyorum. Buradan bant alıyorum. Şuradan bant iki kere alacağım hatta. Şurada genişletme izni al, altına alalım öncelikle. Tamam.
Başka ne kaldı almamız gereken? Şunu alabiliriz bence. Bundan 2 tane daha fazla altın kart veriyor. 641 var bizim. Bunları rahatlıkla alabiliyoruz şu an. Şu an geriye işte bunlar kaldı. Buradan hangisini alsak? Burada bir tane yok. Burada iki tane genişletme izni veriyor. Burada 2 2 4 veriyor. Nasıl yapsak? Hangisini alsak acaba önce? Yani bunun daha bir gün kaç saati var? 17 saati daha var. Yani bu saat içerisinde tekrar onu alabilirim. Bunu da alayım ben. Yarın tekrar buraya reklam geldiğinde ve tekrar bunu izleme şeyi olduğunda verirse tekrar şapka. Çünkü bir gün daha var. En azından vermesi gerekiyor bir kere daha. O zaman da bunu tekrar alırım. Burayı da bir kere almış oldum. Burayı da bir kere almış oldum. Genişletme izinleri şu an bana çok lazım değil ama ileride lazım olacaklar diye alıyorum. Şimdi buradaki bu ikisini de tamamladık. Hop, süper. 25 tane elmas kazandık. Bu çok iyi oldu. Gerçekten ilaç gibi geldi. <laughs> Elmasımız var ama yine de daha fazlasına ihtiyacımız her zaman oluyor. Mahalle derbimizi gösterdim. Mahallemize katılmak isterseniz mahallede 320 puanlık görevleri full 9'da 9 veya 10'da 10 ya da işte kaç tane görev hakkımız olacaksa onları full tamamlayabilecek olanları, aktif olanları, yardımlaşacak olanları mahalleye bekliyorum. Gelmek isterseniz etiketimizi de görmüş olduğunuz gibi buradan hemen katılabilirsiniz ya da Lezgin Mahallesi etiketiyle de ismiyle de bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın.